Şimdi sahnemize gelecek isim iki bin yedi yılında sanata ve kuantum düşünce tekniğine yönelmiş ve ardından çok başarılı projelere imza atmış bir isim. Alanında sanıyoruz tek. iki bin on bir yılı Aralık ayında Türkiye Büyük Millet Meclisi Mustafa Necati Kültür Evi'nde Küllerinden Doğanlar, Saraylı adı altında sanatseverlerin beğenisine sunduğu önemli bir çalışması oldu ve bu çalışmalarıyla Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından UNESCO somut olmayan kültürel miras taşıyıcısı olarak onaylandı. Tebrik ediyor ve sahnemize davet ediyoruz Sayın Menekşe Bilgiç, cam tasarım sanatçısı. Hoş geldiniz, teşekkür ediyoruz. Ve e, Sayın Bilgiç'e ödüllerini sunmak üzere ANGİAD Yönetim Kurulu üyelerimiz Sayın Birkan Aydın ve Sayın Ahmet Hilmi Yaşar'ı da kürsüye davet ediyorum. Alabilirim.
Için çok teşekkür ediyorum. Aldığım ilk ödül ANGİAD'dan almış olmak çok keyifli, çok güzel benim için. Ee, bu arada e, dünyada ilk defa kadın heykelini antika anahtar üzerinde işledim. Ve bunun anısına e, ANGİAD'ıma bir hediye vermek istiyorum. Küllerimden Doğanlar e, sergimden bir parça. Yalnız şunu da söylemek istiyorum. Benim e, ikinci kişisel sergimin adı Anahtardaki Kadın. Çok teşekkür ederim.
Efendim biz teşekkür ediyoruz. Ödüllerini sunuyorlar Sayın Bilgiç ANGİAD yönetimimize. Bugünün anısına getirdikleri özel tasarım ödüllerini takdim ediyorlar bizim de arşivimizde severek saklayacağımız hediyelerini de teslim alıyoruz. Yönetim kurulu üyelerimizce. Çok teşekkür ediyoruz. Efendim sağ olun. Ödül törenimiz devam ediyor. Saygıdeğer konuklarımız, şimdi gelecek genç ve başarılı isim. yirmi yedi yıllık serüvenimin on yılını dolu dolu sevdiği işi yaparak geçirdi.